Ben Doktor Erhan Demirbağ, Özel Elazığ Hayat Hastanesi'nde kulak burun boğaz doktoruyum. Bugün bize burun estetiği için başvuran bir hastamızın ameliyat esnasında burun içinde karşılaştığımız nadir bir problem nedeniyle bilgi vermek istedim. Hastamız bize burunda şekil bozukluğu nedeniyle başvurdu. Hastamızın tetkiklerini yaptık, ameliyatımıza aldık. Ameliyatta rutin işlemlerimizi yaparken burun içinde normalde karşılaşmadığımız taşlarla karşılaştık. Biz buna tıp dilinde rinolit adını vermekteyiz. Rinolitler genellikle çocukluk yaş grubunda çocukların burun içine koydukları yabancı cisimler, bunlar boncuk olabilir, kağıt parçaları, peçete parçaları vesaire gibi sebeplerden uzun yıllar boyunca bunların etrafında biriken kalsiyum ve magnezyum minerallerinin etkisiyle oluşan taşlardır. Genellikle ufalabilirler fakat uzun dönemde fark edilmedikleri zaman büyüyerek hem burun tıkanıklığına, zaman içinde burun içinde kanamalara, tek taraflı kötü kokulu akıntılara yol açabilmektedir. Nadiren de bulunduğu bölgeye göre hiç semptom vermeyebilir. Hastamız da bize bu sebeple hiç başvurmadı. Onun asıl amacı estetik ameliyattı. Hastanın bu süreç ameliyat esnasında taşını görünce endovizyon sistemini kurarak taşlarını tamamını çıkardık. Bu dönemden sonra herhangi bir kanamamız vesairemiz olmadı. Burada söylemek istediğimiz en önemli noktalardan birisi şu: ailelerin özellikle küçük yaşta çocukların burnuna kaçan yabancı cisimlerde uyanık olmaları, böyle bir durumla karşılaştıklarında hemen doktora başvurmaları veya fark edilmeyen tek taraflı kötü kokulu burun akıntısı, burun tıkanıklığı şikayetleri olduğunda mutlaka doktora başvurmaları gerekmektedir. Yoksa yıllar sonrasında burunda taş olarak karşımıza çıkmaktadır.